Öldüm desem anasını sikeyim ya. Mallığım öldüm.
Mola verebiliriz abi istersen biraz.
Yo, mola vermeyeceğiz amına koyayım. Kendi mallığımı öldüm.
Amına koyayım, ne oldu bana? <laughs>
Sıkıntı şu. Benim de canım çok gitti ama.
Aa, pardon.
Beni öldürecektin ha, biliyor musun?
Evet, o yüzden pardon dedim ya.
Vur şuna.
Vuramıyorum ki, ne yapayım? Adam var.
Ölmem inşallah.
Çekil çekil.
Ben vurabildiğim kadar vuracağım artık. Yardım amına koyayım. Orospu çocuğu. Allah Allah ya. <laughs> Şurada oyun oynuyorum, bırak beni ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ulan nasıl oynayayım ben şimdi bu oyunu?
Abi tam bir orospu çocuğu ya. Yemin ederim tam bir orospu çocuğu. Ebu Cehil amına koyayım ya.
<laughs> Kaydını alıyorum burada.